Dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda. Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Can nasıl bir adam? Can'ı tanır mısın?
Can adı üstünde zaten yani Can.
Hakikaten öyle yani. Can abi süper adam ya maşallah.
Bak şimdi şu an düşünüyor mu yoksa cümleyi tamamladı mı? Herhangi bir bilgi yok suratta. Yani devamı gelecek.
Yok o...
Can adı üstünde. Can.
Cem seni...
Ya bitti bir cümle, gireyim mi? Devam edeyim.
Şimdi bana demiyorsun, ben seni seviyorum. Sevdiğini biliyor.
Ben de seni çok seviyorum.
Şimdi torpilsiz seni ekranda gördüğüm zaman ben izliyorum.
Torpilsiz mi izliyorsun?
Şimdi konuşma torpilsiz.
Ama güzel, enteresan.
Bunu aç bir dakika, torpilsiz.
Konuşmacıları da izliyorum. Oldu.
Dur Mustafa, torpilsiz izlemek ne demek? Torpille niye izleriz insan?
Ya hadi izleyelim var. Hadi hadi.
Ha.
Hadi izleyelim. Ya gönlü kırılmasın.
Gel sen yeniden iki adım geriden, aşk diye buna derler canım. Kendimi yeniden kimseye veremem, ben sana değil bana muhtacım. Gel yine yeniden iki adım geriden, aşk diye buna derler canım. Kendimi yeniden kimseye veremem, ben sana değil bana muhtacım.
Bende biraz delilik var. O beni çok güzel idare ediyor. Benimle yani o daha ciddi bir adamdı mesela biz tanıştığımızda. Şimdi biraz minik minik delirdi benim gibi o da.
Gevşedi iyice. Ha.
Eğleniyor benimle aslında.
Ya adama sormuşlar, karınla hiç mi kavga etmez? Hiç demiş. Niye demiş? Lafını kesmiyorum ki demiş.
<laughs> Ya.
O zaman kolay abi.
Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana sarılayım.
Oy oy Emine.
Nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler.
Yüzükler bilezikler.
Oy sana sarılayım.
Oy oy Emine.
Nedir bu güzellikler, Nedir bu güzellikler?
Türkiye'de en çok ne olur? Lafını düzeltme. Ya ben onu demek istememiştim. Deme o zaman. Başından deme. Şimdi bir laf söylüyorsun. Sonra birileri bir şey yapıyor. Sonra düzeltme başlıyor. Düzeltme hep şey. Yanlış anlaşıldım. Bir de şu bayılırım ona. Maksadını aşan. Ya bir laf, ya hiçbir laf maksadını falan aşmaz.
Maksadını aşan. Talihsiz açıklama var bir de.
Talihsiz açıklama.
Talihsiz açıklama.
Tabii haberciler biliyor bunu çünkü sürekli talihsiz açıklama.
Maksadını açan. Ya ne açtı yani, nereden açtı işte yani dedim.
Hay maksat neydi de neyi açtı?
Bu lafı söyledin. Ha neydi maksat? Ondan sonra düzeltme. Efendim bu aslında bu değildi de böyleydi de diye. Onu derken zaten bir hata daha. Bu sefer hatanın hatasını.
Birkaç türkü diyeyim da kapının kilidine. Birkaç türkü diyeyim kalbinin kilidine. Mevlam yaradı seni da milimi milimine. Mevlam yaradı seni da milimi milimine.